Hoş geldiniz beyim.
Hoş geldin Seyfettin Bey.
Kalk Besime Hanım. Kalk. Ben önünde eğilinecek bir adam değilim.
Seyfettin Bey?
Hoş geldin enişte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gözlerindeki buluta bakılırsa çıracı zadelere de beğendiremedik konağı.
Gelen hanım bir eve daha bakacaklarını söyledi. Biraz düşüneceklermiş.
Hakkımızda hayırlısı.
Hiç oraya girme Seyfettin Bey. Yemek hazır yukarıda. Hadi.
Siz yiyin, benim iştahım yok.
Sende bir şey var Seyfettin Bey.
Daha ne olsun Besime Hanım? Bilmediğim meseleler değil.
Yok. Başka bir şey bu.
Üsteleme Besime Hanım. Yok diyorsam yok. Hadi siz yemeğinizi yiyin. Afiyet olsun.
İki lokma bir şey olsun alsan, ha? Birlikte otursaydık sofraya.
Yorgunum.
İyi işte. Gel otur dinlenirsin.
Üsteleme Besime Hanım. Yemeyeceğim sofraya niye oturayım?
Öyle mi beyim? Sen demez miydin aile bir arada sofraya oturacak diye? Hı? Daha evlendiğimiz gün kalabalık sofralarımız olacak dedin. Hep birlikte oturacağız. Ekmeğimizi bölüşür, paylaşır gibi paylaşacağız kalbimizi, acılarımızı, sevinçlerimizi, umudumuzu dememiş miydin?
Dedim.
Aile olmak bunu gerektirir de dememiş miydin?
Dedim.
Nasıl ki bir evi, tuğlaları, direkleri bir arada tutuyorsa, sofra da bir aileyi bir arada tutan tuğlalarından biridir de demiştin.
Afiyet olsun.
Yaşıyorsun demek. Olsun. Gene deşeriz. Gene yaşa, gene deşerim. Sırtından, aynı yerinden. Tıpkı bir cehennemde gibi defalarca, defalarca kere aynı korkuyu yaşatacağım sana. Zebanin olacağım. Sen pes edinceye kadar da bitmeyecek.
Ah, hızlandırılmış aşk dersleri. Ders no sekiz yüz doksan dokuz. Yaşadığın ana direnmeyeceksin. Meftunum Feride. Ölüyorum.
Hani aşk tabiatı gereği hayat veren bir şeydi?
Ama bambaşka bir hayat.
Ay, sıkıldım ben senin hızlandırılmış aşk derslerinden. Zaten bir iler tutar yanı yok. Bir dediğin bir dediğine denk değil.
Feride. O zaman sana şöyle izah edeyim. Ölüm nedir senin için Feride? Ölüm bir son mudur senin için?
Değildir. Uyanmaktır. Çünkü yaşadığımız bu hayat, tabir edilmesi gereken rüyadan başka bir şey değil.
İşte bu yüzden. Aşk ölümün kardeşidir Çalıkuşu.
Hala sıcağım. Fazla ölmüş sayılmam.
Yepyeni bir hayata uyanmak gibidir aşk. O yüzden aşık olanların ayakları yerden kesilir. Sanki, sanki başka bir alemde gibidirler.
Oo, bak bu ağır oldu. Meğer ben çoktan ölmüşüm, ağlayanım yok. Peki nasıl oluyordu bu böyle oluyor?
Nasıl oluyor da ne oluyor?
Çocukluklarımız böyle birdenbire burnumuzun dibinde bitiveriyor.
Çünkü sen beni çocukluktan beri seviyorsun.
Hmm. Bak bak bak. Şunlara bak. İn bakayım sen oradan. Daha bu yaşta bastı bacak seni. İn bakalım. Bak hala inmiyor. Durdur şu salıncağı. Dur dur. İn sen de. İn bakayım oradan.
Ya.
Sus. Cevap verme bana. Yürü bakayım odama.
Sen ne karışıyorsun ki? Patis.
Bak bak. Bunu görüyor musun sen bunu? Beş kardeş geliyor. Hadi bakayım yürü. Kendi bahçende oyna. Keserim vallahi bu salıncağın iplerini. Bak. Biri bitmeden diğeri başlıyor. Ne yapıyorsun sen bakayım burada? Ha? Yürü bakayım çabuk eve git, dersini çalış. Ne of?
Ne yapıyorsun? Neye direniyorsun Feride?
Seni sevmeye.
Neden?
Çünkü alacaklar bizi birbirimizden. Koparacaklar. Ne yapacağız? Nasıl yaşayacağız ondan sonra? Yaşayamayız. Çünkü aşk can emanetidir Kamran.
Hızlandırılmış aşk dersleri. Ders no sekiz yüz doksan dokuz.
Yaşadığın ana direnmeyeceksin.
Yaşadığın ana direnmeyeceksin.
Meftunum sana.
Meftunum Feride. Ölüyorum. Ölüyorum.
Hayrola? Meydancının ne işi var burada?
Bir karın ağrısı varmış da.
İyi bir sıçsın bir şey kalmaz. Götür koğuşuna. İlaca eczaya gerek yok. Nasıl olsa asılacak.
Yürü bakalım.
Feride soğuk zaten, bir de üşütüp hasta olacaksın.
Daralıyorum abla. Sığamıyorum hiçbir yere, içim sıkışıyor.
Bugün gelen müşteriden sonra böyle oldun sen.
Çok umutlanmıştım. Neredeyse emindim. Akşam yemeğinde Kamran sofrada olacaktı. Kız öyle birden düşüneyim deyince. Bir de bugün bir ayrı oturdu içime. Kamran'ı görmekten başka bir şey düşünemiyorum abla. Yarın ziyaretine gideceğim.
Ama gelme demişti.
Onu dinleyen de kabahat.
Feride, hem eniştemin de müsaade edeceğini sanmıyorum. Geçen sefer adam pişman oldu seni götürdüğüne. Arsızın hırsızın arasına gidilir mi diyordu.
Haberi olmazsa nereden bilecek?
Feride sakın.
Ben sabah uyanır uyanmaz Yusuf'la beraber gideceğim.
Hayırdır kızım?
Cumali amca, Yusuf'u çağırabilir misin?
Yusuf daha gelmedi kızım. Bir emrin varsa de ben halledeyim.
Estağfurullah. Yok, ben öylesine bakmıştım zaten.
Erken gelirse söylerim.
Tamam. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler kızım.
Ferideciğim, bu mektup bu kadar çaresiz olmasaydım asla kaleme almazdım. Karnımda Kamran'ın çocuğunu taşıyorum. Sen öksüz yetim büyümüş bir kız çocuğusun. Bebeğimin hiçbir günahsızın seninle aynı kaderi yaşamasına müsaade etmeyecek kadar iyi kalpli olduğunu biliyorum. Mektubumu alır almaz sana yakışanı yapacağına eminim.
Enişte.
Niçin kapıyı vurmuyorsun?
Vurdum ama duymadınız zannımca.
Ne istiyorsun?
Yok ben öylesine bir şeye ihtiyacınız var mı diye.
Yok, bir şeye ihtiyacım yok. Hadi sen yat uyu. Allah rahatlık versin.
Aa, hepiniz burada mıydınız?
Gel Feride.
Yok ben şey soracaktım sana. Bana verdiğin mektup var ya, nereye koydum bulamıyorum. Sen biliyor musun?
Yo, okuman için yalnız bırakmıştım seni. Görmedim.
Ne mektubu?
Ee, Kamran'ın mektubu. İlla çıkar bir yerden canım.
İlla ki. Neyse, hadi iyi geceler size.
Ha, nasılsa hemen yatmayacaksın. Gel dertleşiyoruz.
Yo, yatacaktım aslında.
Gel, sonra yatarsın. Gel. Eniştenle konuştunuz mu?
Ne hususta?
Bilmiyormuş gibi davranma şimdi. O seninle konuşmuştur muhakkak. Ne derdi varmış, anlattı mı sana?
Yok, anlatmadı vallahi bilmiyorum.
İyi. O zaman bir kahve yap, elini al, in aşağı yanına. Onun hali hal değil. Korkarım kötü bir şey çıkacak altından.
Vallahi yapamam, inemem.
Aa, niyeymiş o?
Az önce yanındaydım. Odasından kovmaktan beter etti beni. O yüzden şimdi pek üstüne gitmesek iyi olur derim ben.
Hı, iyi.
Neyse. Hadi Allah rahatlık versin size. İyi sohbetler.
Feride? Niye ağlıyorsun?
Benim okumam yazmam kıt. Hepsini sökemem, sen oku.
Babamla eniştem. Senelerce yazışmışlar Yusuf. Eniştem boyumdan, yaşımdan, huyumdan, her şeyimden muntazaman bahsetmiş babama. Ben de bana yazmıyor, beni merak etmiyor diye kahroluyordum. Meğer kendi öyle istemiş.
Yapıyor onu babalar öyle arada. Kafaları bir değişik çalışıyor. Esasen iyi adamlar da işte, ne yapacağım Feride? Dünya kötü.
Savaşın akıbetinin pek parlak olmadığından bahsetmiş. Kendini ölüme hazırlamış. Ben de özlemeyeyim, onu unutayım diye yazmamış bana. Ama eniştemden hep beni sormuş. Şimdi şu an neyi isterdim biliyor musun Yusuf?
Neyi?
Çocukluğumu. Çocukluğumdaki Feride'ye şu mektuptan bahsedebilmek isterdim. O seni unutmadı. O seni terk etmedi diyebilmek isterdim. Ben beş yaşındaydım. Sıralar vardı. Kahverengi sıralar. Kahverengi güzel renk esasında da onu iyi bir uydurmak lazım. Yoksa mesela mekteplerde babaların küçük kız çocuklarını bıraktığı yerde iyi durmuyor. Olmuyor. Şık durmuyor. Babam gidiyordu. Ve ben arkasından bakıyordum. Sadece arkasından bakıyordum Yusuf. Çünkü beş yaşındaydım. Şimdi, şu an, babası mütemadiyen giden o küçük Feride'yi bağrıma basıp ona şu mektubu okumak isterdim.
Keşke mümkün olabilseydi. Ama işte kader. Ne yapacaksın? Çekeceksin.
Ne yapacaksın? Çekeceksin.
Senin de başını şişirdim.
Al işte kader. Ne yapacaksın? Çekeceğiz. Seyfettin Bey mi verdi sana bu mektubu?
Yok. Ben onun odasında başka bir şey arıyordum, elime geçti. Aman. Haberi yok bak, aramızda kal...
Aramızda kalacak. Kamran için. Al bunu. Daha alacağım var. Birkaç güne denkleriz.
Nereden buldun bu kadar parayı?
Birikmişim vardı.
Senin.
Beğenemedim mi?
Yok canım, ondan demedim. Yani sen paraya kıymet vermezsin ondan.
Askerde harcayacak yer olmayınca. Sen al bunu. Bana birkaç günde izin ver. Sağdan soldan alacağım var. Hepsini denkleyeceğim.
Yusuf bu sende kalsın. Hem belki o güne kadar konağı da satmış oluruz.
Yahu sen ne yapacaksın, al işte. Hem satılırsa bakarız.
Bu zaten kafi gelmez. Hem senin askerde dişinden tırnağından artırdığın parayı alamam.
Feride, ısrar ediyorum.
Ne? Yusuf alamam. Hem Kamran da istemez böyle olmasını. Ama çok sağ ol Yusuf.
Sen sağ ol.
Ha, ben sabah Kamran'a gideceğim. Beni sen götürürsün değil mi?
Tabii ki de.
Sağ ol. İyi geceler.
İyi geceler.